Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Alkoca, Beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere P U B G Mobile'de geçerli bedava U C alma yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Yani nasıl bedava U C alabilirsiniz, daha doğrusu nasıl bedava para kazanıp onu U C'ye alabilirsiniz tarzı bir video olacak arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve başka P U B G Mobile ile alakalı, U C almayla alakalı çok fazla videolarım var arkadaşlar. Genel olarak birçoğu hala çalışır durumda. Birkaçının hani süresi falan bitmiştir ama bazı videolarım var hala sürekli sürekli çalışır durumda ve bitecek de gibi de durmuyor. O yüzden o şekilde onları da yapabilirsiniz, e, arkadaşlar. Hemen ben videoma geçiyorum. <clears throat> Uygulamamızın ismi Tosla arkadaşlar. Tosla. E, Tosla uygulamasını bilenler bilir. Yani yapmış olanlar bilir. Bilmeyenler için ben bu videoyu çekiyorum. E, hemen daha videoyu atlatmadan söyleyeyim arkadaşlar. Tosla'da da arkadaşını davet ettikçe üç T L para kazanıyorsun. Yani hem sen hem arkadaşın üç T L para kazanıyor. Eğer davetsiz gelirseniz hiçbir para kazanamazsınız. Bunu söyleyeyim hemen şimdiden. Ee, mesela şimdi siz ben kendi davet kodumu aşağı açıklama kısmına linkini bırakacağım arkadaşlar. Ee, kodu da bırakacağım, linki de bırakacağım. Oradan gele, gelin arkadaşlar. Eğer gelmezseniz oradan doğrudan hani kendim Tosla'yı indireyim derseniz size bedava para vermez. Yani üç T L vermez. Ee, ama dediğim gibi yaparsanız üç T L alırsınız arkadaşlar. Benim attığım linkten gelirseniz üç T L hem size hem bana da gelecek. Ee, siz ondan sonra o üç T L'yi gidip başka arkadaşlarınızı kendiniz davet ettikten sonra arkadaşlar o üç, altı, dokuz, on iki, on beş derken kendinize zaten bedava U C'nizi alırsınız arkadaşlar. Bedava U C'yi de Midas Buy'dan hani gidip oradaki çektiğiniz parayı gidip alırsınız. Yani, e, dediğim gibi eğer davet kodsuz gelirseniz ne kazanırsınız ne de bir şey yaparsınız. Yani boşu boşuna, e, numaranızı falan girmiş olursunuz arkadaşlar. Bunun için davet kodlu lütfen gelin. E, dediğim gibi hemen şöyle benim burada arkadaşını getir davet et kazandan gördüğünüz gibi üç T L kazandığım var. Ee, yine Tosla'dan kendime para göndermiştim. Bakın mesela kırk T L para çektim arkadaşlar. Ee, gidip A T M'den kırk T L para çekebiliyorsunuz. Ee, A T M'ye gidip para çekebiliyorsunuz daha doğrusu. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen şöyle e, ne, nasıl arkadaşını davet et göstereceğiniz kısmı göstereceğim arkadaşlar. Yani arkadaşınıza göndereceğiniz davet kodunu göstereceğim. Ee, buradaki kişi işareti olanın üstüne tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra size profilin pardon, e, profilin ham, e, sayfası çıkıyor. Profil sayfası çıkıyor arkadaşlar. Buradan da E, buradan aşağıya az bir şey indiğinizde, şu an onu yapmamışım. Arkadaşını davet et kısmı var. Arkadaşını davet et kısmına geldikten sonra arkadaşlar e, buradaki kodu arkadaşlarınıza yollayarak, mesela bu benim kodum, ben bunun yine açıklama kısmına linkini bırakacağım. E, buradaki koddan gelince arkadaşlar e, siz üç T L kazanacaksınız. Eğer gelmezseniz hiçbir şey kazanamayacaksınız. Öyle bir kötü yanı var. Yani ilk girişe sadece eğer davetle gelirseniz, referansla gelirseniz üç T L para veriyor. Zaten üç T L'de hani az bir şey diyorsunuz. Fazla bir şey değil diyorsunuz. Haklısınız. Ee, mesela on kişi da on kişi davet edemezsiniz. Zaten aylık sınırı var. dört müydü beş miydi neydi arkadaşlar? Aylık sınırından sonra e, ondan sonra arkadaşlar mesela beş diyelim aylık sınırına, on beş lira para eder arkadaşlar. Eğer annenizin telefonuna babanızın telefonuna yaparsanız oradaki on beş T L onlardan da gelecek, üç, altı, dokuz falan. Onları da kendinize gönderip otuz T L yapıp otuz T L'ye zaten bir Royal Pass'ın yarısını üç yüz U C alırsınız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Çok mantıklı yöntem ve hemen çok kısa sürede belki beş dakika içerisinde bile Royal Pass'ınızı alırsınız. Ne kadar tanıdık varsa. Eğer tanıdığınız azsa birazcık uğraşarak ya da Facebook gruplarından falan davet linkinizi atarak alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi eğer referans koduyla gelmezseniz siz zararda olursunuz. Hani e, be- benim bir zararda olacağım yok ama zararda olan siz olursunuz arkadaşlar. Çünkü e, üç T L eksik başlayacaksınız. Hiç para vermeden sıfır T L ile başlayacaksınız. Bu yüzden e, dediğim gibi referans kodumla gelin. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.